Abiler şimdi pavilyonun damperi örümcek zindanına yanaştırdık. O orada götüm götüm kasılacak artık. Papiye de bir tane çan yaptık. Anasının amın oğlum artı 1'e nasıl yanabiliyorsun ya iki kere arka arkaya. Ya tamam bir insan şanssız olur da bu kadar da olmaz kanka ya. Abi şaka mısın oğlum? Artı 3 yapamadım malı lan. Kanka vallahi çıkacağım gideceğim, gerçekten canımı sıkmaya başladın ha. Lan bas lan geç oğlum artık lan. Artı 4 hadi 5. Ya oğlum senin abi oğlum artı 5 olacaksın alt tarafı ya. Sikeyim 4 kalsın ya. Seninle mi uğraşacağım amına koyayım? Ya yemin ediyorum canım sıkıldı ya. Harbi ya bir ben mi cenabetin? Yoksa bu şanslar herkese göre mi böyle abi? Hiç yoktan bu videoda 15.000 lira zarar ettik amına koyayım. Hiç yoktan ya. Yemin ediyorum sana var ya bak şu bastığımız kutsamaların, efsunların şu videoda tanesi 12 liradan kapış kapış gidiyor abi legalde. Hesabını siz yapın. Ne ya hayatımı sikti ya. Katta da boş yer yok. Birinci katta sıçtık anasını satayım. Sana bir şey diyeyim mi abi? Hayatımda hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim anasını satayım. Biz bu şamanı en iyisi ikinci köye damperini yanaştıralım. Pavilion götüm götüm kasarken bu da ikinci köyde götüm götüm kassın. Para yaptıktan sonra artık bir şekilde işlerini halleder. Öyle gelir kasarız, yapacak bir şey yok. Hacı abiler, biz bu KDP'yi basamadık baba. Basamadık. Atalay ve Davar Atalay. Oyuna 54.000 eple başladın. Daha dün gece 20.000 epin kalmıştı. Bugün nasıl sıfırı çektin be Davar Atalay dediğiniz duyar gibiyim. Abiler totalde 18.000 epe. Ya ep kuponu olarak çektik. 19.800 olarak çektik. Bizde de 500 ep kaldı. Aldıklarımızı gösteriyorum abi. 1100 tane Efsun nesnesi, bir de artı 9 düz bir KDP aldık avukattan. Avukatı zaten bilenleriniz bilir. Sağ olsun. Çok selam olsun buradan kendisine. Bize güzel bir kıyak geçti abi. Basamadığımız KDP'ye yardımcı oldu. Biz de ona bizim 38 ortalamalıyı verdik. Üstte de 18.000 app verdik ve bu şekilde ödeştik. Şurayı aldık abi. Şimdi öncelikle bu KDP'ye bir Efsun getirmekle mükellefiz. Bu arada artık hepimiz mepimiz kalmadı. Sıçıp batırdığımız yerdeyiz. Baba şöyle buna ya oğlum bir 40 üstü ver de 32. 12 canlılık, 8 sersem 8 delici. Abi geçiyorum lan. Oğlum ben inanıyorum lan sana. Yap kanka şovunu be. 1, 13, 23. Hadi kanka bir 40 üstünü bir görelim artık be. Ulan bütün loncaya getirdim. Kendi silahımı hariç anasını satayım ya. 3 beceri kaldı abi. Bok yedik.
Abiler şöyle 80 tane daha yeşil efsun çözdük. Kanka gözünü seveyim be. Abi bir 40 üstü görelim artık şu KVP'ye, ne olur oğlum ya. 22, 13, eksi 6, 15. Patlat bir 45 ya. Ne istedik oğlum? Canlı mı istedik anasını satayım ya. Hadi be kanka. Yok abi ben şu son 2 gündür var ya yemin ettiğim zararı hiçbir Allah'ın kulu etmemiştir. Yemin ediyorum var ya bütün loncayı batırdım anasını satayım ya. Abiler 120 tane daha efsun topladık. Kanka yap artık ya. Yemin ediyorum var ya epim bitti, param bitti. Uçan kuşa bile borçluyum şu an anasını satayım ya. La bir 40 ortalama üstü gel kanka, ağzımıza sıçtın ya. Keşke 32'de dursaydık anasını satayım. Yemin ediyorum pişman oldum ya. Aha 37 12 çevik 20 ork 10 hayvan kalsın abi ya. Ya bir 40 üstü harbiden yakışırdı bu iteme ama yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor abi. Şimdi ufaktan şu itemlerimize de yalandan birkaç bir şey getirelim abi. Baba buna 10 yarı istiyoruz. Yanına büyü olursa da tadından yenmez tabii ki de ama şu etapta dümdüz 10 yarı bile bizi kurtaracaktır şu anda. Bu bir levellik itemlere çok da para harcamak, efsun harcamak istemiyorum. 10 yarı 3 saldırı hızı, Allah bereket versin. Kaldım abi. Şimdi şu kalkan 5 XP bonuslu, yanları çöp. Buna böyle sersem XP bonus, yanına da yarım arı gelirse abi imkansızı istiyoruz ama sersem 15 XP bonus. Kalsın abi, yapacak bir şey yok. Bu kalkana çok da para bağlamak istemiyorum. Şu abonozumuz en son savaşırken 3 efsun kalmıştı. Bunu şöyle 5 yapalım. Tamam, yalandan bıçak, yelpaze, çan, 10 yarı yalandan kalsın. Bunu da şu an fazla efsun bağlayasım yok abi. Bir tek şuna HP'nin yanına XP bonus gelirse mükemmel olur. HP'den yana açığımız fazla sıkıntı yaşıyoruz abi katta. 2000 HP 10 XP bonus alsak mı ya? Abi kalalım ya. Abiler son olarak şu defansımızın açığını kapatmaya çalışıyoruz. Ananı satayım, kutsama almayı unuttuk ya. Evet ayarladım abi kutsamayı. Bu zırhın öyle ya da böyle geçmesi lazım. Geçerse artı 6'ya da vuracağız. Abi ben bunu ekstra yükseltmeyle vuracağım. 200k istiyor zaten. 200k bir şey değil. Artı 5 olması lazım. Yılan kuyrukları inanılmaz pahalı çünkü. Ya Allah. Bismillah. Oğlum yapma la. 3 4. Hadi tek atalım. Hadi tek atalım şu 5'e. Abi yapma bunu ya.
Ya benim bu gudubetliğim ne olacak kanka ya? Abi şöyle papilyonu da yanaştırdım yanıma. Bunun itemleri de öyle ya da böyle yapılacak. 50 levele kasılıp yanımıza öyle ya da böyle atılınacak. O yüzden kalkanla böyle sersem XP bonus tarzında bir şey mükemmel olur. Sersem yan yok. Devam ediyorum. 12 zeka. Zekalı kalkanı olabilirdi aslında da boş ver kanka, uğraşmayalım. Abi bu sersem XP bonus neymiş? Bu Efsun bizim ağzımıza tükürdü ya. Sersem 5 yarı çöpe girer. Sersem 8 yarı 10 zeka. Ananı satayım, kalsın. Karşının direkt kafasına vururuz. Allah, yanlışlıkla giydik. Tamam, bu tamam. Kalkanını hallettik şamanın. Kaskına saldırı hızı istiyoruz abi. 5 saldırı hızı, 5 yarı, 15 IP üretimi. Allah bereket versin. Bu kaska masraf yapmaya hiç gerek yok. Bileziğine dümdüz 2000 EP yeterli olacaktır. Hadi bakalım. Vurdum. 1500 EP, 8 EP abi. Geçiyorum abi 2000. Her itemine 2000 istiyorum. Şaman çok sıkıntılı çar. Artık bunu oturalım adam akıllı kasalım istiyorum. Öyle zulüm olmasın yani. Ben 1500 EP falan yarının yanında düşünebilirim. Dalaşanlar edenler ananı sikeyim 2000 EP geçtim yanlışlıkla ya. Vardır bir hayır. Vardır bir hayır. Belki yarı 2000 EP'yi birlikte yakalayacağız. Yakalayamıyordu. Sanki 2000 EP bu kadar zor olmamalı be. 2000 EP 8 EP absorbe. Çok güzel bir bilezik oldu abi. Bu da hayırlı olsun şamanımıza. Kolyesine HP XP bonus yeterli olur. Hatta HP kritik bile olur. Haydi bakalım başladık kolyeye. 2000 EP 8 kritik. 20 yang çok güzel efsun abi. Kalsın. Buna da XP bonus gelmeyi versin anasını satayım. Ayakkabısına da 2000 EP 20 XP bonus tarzında bir efsun gelirse bizim için mükemmel olur. Vurdum baba. 1K EP 5 saldırı hızı 8 kritik. Ya bu efsun da çok iyi biliyor musun aslında? Abi bu da çok iyi geldi ya. Bir level itemlerine de fazla uğraşmayalım. Gerek yok. Efsun harcamayalım boşu boşuna. Zırhını da aldım üstüme. Zırhına da HP STR tarzında bir efsun bizi paklar hacı abi. Şamanımızı uçurur. 30 STR yan yok. Devam ediyorum. 40 STR, 40 STR. Abi şunların yanına versene EP'yi. Uzayayım gideyim ya. 1500 EP yan yok. Oy! 2000 EP, 50 STR, 12'de çifteli var anasını satayım. Mükemmel bir zırhı oldu abi şamanın. Hayırlı uğurlu olsun. Peki şunun çanını da yalandan artı 6, 7 medi bir şeyler yapmadık mı kanka? Hadi lan Pavi. Kendin dışında herkese çalıştın. Bari şamanla çalış lan. Allah belanı vermeye senin. Abiler 40 tane kutsama topladık. Ya oğlum 40 taneye de geç kanka be. Hadi be.
Hadi 6. Tamam. Sakin. Sakin. Şimdi sakin abi. Ya Allah. Ya Allah. Artı 7. Hadi oğlum artı 8. Oğlum şu çam bir 9 olsa var ya. Yargı saçarız yargı. Şamanın direkt kükremeyi de P'lerim. Şaman 50 olduktan sonra bunu beceriliğe çevirir. Uf Allah'ım. Kanka bak çok güzel hayaller kurduruyorsun bana. Kanka bana çok güzel hayaller kurduruyorsun. Hevesimi kursağımda bırakma, bokunu yiyin. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. Ulan Allahsız KDP. Şu kadar zorlamasaydın ne olurdu anasını satayım ya. Abiler biraz yılan kuyruğu topladık. Parayı bitirdik. Ya Allah bismillah diyoruz baba. Artı 5 olursun kanka. 9 tane kuyruk var he. 6'ya bilinmeyen tılsım artılı. Abiler bu tılsım bayağı uygun bir şeymiş. Tılsımı çözdük. Hadi inşallah zırhın artı altısını da çözeriz. Artı 10'la basıyorum. Hadi kanka. Ya Allah bismillah. Adamsın oğlum ya. 108 defans. Ananı sikeyim bunu oğlum. Donu bırakayım bilgisayar başına. Gideyim kanka. Bu ne oğlum? Bunu basmak tabii şu an imkansız. Bunu tabii ki de basmayacağız abi. Artı 6. 108 defans zırhımız. Hayırlı uğurlu olsun abi. Daha bu saatten sonra da dayanmıyorsan Pavili geçmişine attım ya.